Merhaba arkadaşlar. Hani borsamızda, BIST yüz endeksimizde şöyle güzel rallilerin olduğu, şöyle güzel yükselişlerin olduğu haftada bu hafta sonu da yoğun geçeceğe benziyor. Biz sizlerle çoğunlukla bu yeni halka arzımız Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi halka arzımız hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz onaylı izahname yayınlandı. Tarihler netleşti. Kaç kişi katılırsa kaç lot alış olur, kaç lot dağıtım olur. Bunların da bilgisini vereceğiz sizlerle. Arkadaşlar L M K D C kısa koduyla, Limak D C kısa koduyla çarşamba, perşembe, cuma günü başvurular yapılacak. Biliyorsunuz bireysel eşit dağıtımdı. Yani halka arz menüsünden başvuru yapacağız. Saat dokuz ile on altı otuz on sekiz saatleri arasında. Bakın çokçadır söylüyoruz. Bazı banka ve aracı kurumlarda değişiklik gösterebilir. O yüzden son güne, son saate bırakmayın arkadaşlar. Katılım endeksine uygun olduğunu söylemiştik. on altı lira yirmi kuruş yüzde yirmi iskontosu varmış. Bireysel eşit dağıtım T bir T iki bakiye kullanılamaz. Yani aynı gün sattığınız parayla, hissenin parasıyla başvuru yapamıyorsunuz. Yurt içi bireysele yüzde yetmiş ayrılmış. yüz dokuz milyon yüz elli bir bin lot. Sermaye arttırımı var yüz otuz milyon lot. Ortak satışı yirmi beş milyon dokuz yüz otuz bin lot. Toplamda yüz elli beş bin, yüz elli beş milyon dokuz yüz otuz bin lot halka arz edilecek. yüzde otuz biri halka açık olacakmış ve iki milyar beş yüz yirmi altı milyon altmış altı bin T L'lik devasa bir halka arz geliri desek yeridir. Devasa diyeceğim. Hani öyle düşük bir gelir değil. Bu gelen parayla Ergani fabrikasının devralınması için kullanılacakmış. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. E zaten Ergani fabrikası Limak Çimento'da değil mi? Ama arkadaşlar hatırlatıyorum. Yani burada ufak bir kelime oyunu var sanki. Limak Doğu Anadolu Çimento halka arz ediliyor. Yani anlaşılan o ki şirket sahipleri aynı kişiler. Finansallara bakalım. Dönen varlıklar dört yüz elli sekiz milyondan yedi yüz seksen üç milyona, oradan da yedi yüz yetmiş yedi milyona düşmüş. Çok değil ama az düşmüş. Duran varlıklar yüz altmış dört milyondan iki yüz doksan sekiz milyona, oradan da üç yüz seksen bir milyona çıkmış. Güzel. Toplam varlığı altı yüz yirmi üç milyondan bir nokta seksen milyona, bir milyar seksen milyona, oradan da bir milyar yüz milyona çıkmış. Güzel. O da yükselmiş. Gelelim borçlara. Fabrikanın pek öyle borcu yok arkadaşlar. Kısa vadeli borçları dört yüz elli dokuz milyondan dört yüz kırk yedi milyona, oradan da dört yüz altmış üç milyona düşmüş.
Uzun vadeliler yirmi yedi milyondan altmış milyona, oradan da doksan yedi milyona çıkmış. Öz kaynağı yüz otuz altı milyondan beş yüz yetmiş dört milyona, oradan da beş yüz doksan yedi milyona çıkmış. Güzel. Karlılığa bakalım. Brüt karı kırk bir milyondan üç yüz elli beş milyona, oradan da altı yüz seksen milyona çıkmış. Esas faaliyet karı elli beş milyondan dört yüz milyona, oradan da yedi yüz dört milyona çıkmış. Net dönem karı da elli üç milyondan üç yüz doksan dört milyona, oradan da altı yüz seksen dokuz milyona çıkmış. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarında. Güzel. Ve taahhütlerine gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Limak Doğu Anadolu Çimento tek başına bir hafta içinde halka arz olacak. Hani S P K bazı halka arzları üst üste yapıyor ya. iki şirket, üç şirket. Bu hafta Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi için bir hafta boyunca sadece o şirket için talep toplamalar yapılacak. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü. Yani aslında biraz serbestiz o konuda. Halka arz gelirinin, yani iki milyar beş yüz yirmi altı milyonun yüzde yirmisi ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış arkadaşlar. Yani beş yüz milyon T L ile bir ay boyunca fiyat istikrarı planlanmaktaymış. Bana sorarsanız öyle az gelirin altına pek sarkacağını sanmıyorum. Yine bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak. Dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyecek. Standart prosedürler, standart hani şirketin verdiği taahhütler var burada. Halk Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyum lideri olacak. Yani Halk Yatırım var. Halkbank'tan başvuru yapabilirsiniz. Şuradaki bankalardan da, hatta şunu biraz daha küçülteyim. Bazı arkadaşlar diyor göremiyoruz diye. Şuradaki bankalardan ve aracı kurumlardan başvurunuzu yapabilirsiniz. İş var, Ziraat var, Vakıf var, Akbank var mı? Ak var, Ak Yatırım var, evet. Denizbank var. Bakın İ N G var. Yani çoğu var. Garantiyi göremedim ama garanti de var. Güzel. Güzel arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü sabah dokuz, akşam beş, beş buçuk arasında başvurunuzu yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun. Fiyatı da on altı lira yirmi kuruş olacak arkadaşlar. Bence güzel bir halka arz. Şöyle en azından dört beş tavanı var diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Zaten bu hafta gelen halka arzlarımız da işleme başlama tarihi Pasifik donanımda belli olmuştu. Salı günü işleme başlıyor. Ve ben bugün ya da yarın bir sürpriz bekliyorum. Şu bor şekerin de halka arz sonuçları açıklanır diye tahmin ediyorum. Zaten o da açıklandıktan bir sonra, bir gün sonra hangi gün işleme başlayacağı belli olur arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim yeni halka arzımız. Bakalım bu hafta nasıl bir performans gösterecek geçmişten kalan halka arzlarımız. Görüşürüz arkadaşlar. Biz buradayız.